Evet, Meksika sınırını yürüyerek geçmeyi deneyeceğiz. Burası Tijuana, Meksika. Sabah erken saatler olduğu için biraz sakin galiba. Bu taraftan gideceğiz. Sağa döneceğiz. Evet. Videolarda izlemiştim. Buranın sonunda bir döner kapı var. Girdik mi geri çıkamıyoruz. Hadi bakalım.
Kapat da kamerayı.
Sınırı geçiyoruz. Meksika'ya girdik. Allah'tan çevrim dışı haritayı indirmişim. Ona bakarak şehir merkezine gitmeye çalışıyoruz şu anda. Yani eSIM paketi alırken Meksika dahil aldığımı hatırlıyorum ben ama şu an çekmiyor. Çekmese mail atacağım onlara. Neyse. Allah'tan indirmiş. Çevrim.
Oo.
Evet. Amerika sınırı demirleri duvar. Tijuana'ya geldik.
Kötü bir günüm var. Buralarla ilgili çok böyle şeylerim var benim.
Evet, Amerika sınırı. Çok güzel deniz. Neyse, çekerim yine. Evet. Amerika-Meksika sınırı. Denizden geçilebilecek durumda görünüyor. Tabii geçilemez ama aa, burada çiviler bir şeyler var. Aa, sınırın içinde demir teller var. Ne yapıyorsun aşkım? Amerika sınırı. Bu da sınırın içi. Oo, demir teller var.
Çok yakın gibi görünüyor gerçekten. Ama sürekli bu sınırda polisler oluyormuş. Evet, Tijuana e, sınırını çok kolay geçtik. Amerika vizemiz olduğu için hiç sorun yapmadılar. Hemen beş dakikada geçirdiler bizi. Sadece geldikten sonra bir e, sim kartta problem yaşadık. O yüzden bir erişim sağlayamadık konuma falan hiçbir yere. Uber çağıramadık. Biz Costo diye bir alışveriş merkezi bulduk. Oraya girdik. Oranın internetine bağlanıp hallettik artık.